Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Amerikan basını Biden'ın planını ifşa etti. Eski düşman yeni dost oldu. Kıymetli izleyenler, zirveye katılmayan Rusya ve Çin'in yokluğuna dikkat çeken uluslararası basın, Biden'ın yeni planını da ifşa etti. Dünya liderleri G20 zirvesinde bir araya gelirken Amerikan basını yeni bir iddiayı ortaya attı ve dünya basını sarsıldı. Zirveye katılmayan Rusya ve Çin'in yokluğuna dikkat çeken uluslararası basın Biden'ın yeni planını ifşa etti. Buna göre Amerikan Başkanı Joe Biden yaklaşan seçimler öncesinde önemli bir planı uygulamaya koydu. Zirveye katılmayan Rusya ve Çin'in yokluğunu fırsat bilen Biden, Hindistan ziyaretinde yeni anlaşmalar gerçekleştirmeyi planlıyor. CNN Amerika liderinin yeni Delhi'de bulunduğu süre Çin'e karşı yeni bir ittifak gerçekleştirmek istediğini de yer verdi. Sağlam işbirliklerine imza atması halinde ise Amerikan başkanlığı için 2024 yılında yeniden aday olmak isteyen Biden'ın kendisi için olumlu ve başarılı bir lider imajı çizmeyi hedeflediği konuşuluyor. Biden'ın Hindistan'ın hemen ardından yapacağı bir diğer ziyaretin Vietnam'a olması ise dikkatlerden kaçmadı. Ziyarette iki ülke ilişkilerinin kapsamlı stratejik ortaklık düzeyine yükselmesi bekleniyor. Kıymetli izleyenler, Washington, Çin'le artan jeostratejik rekabet ve değişen küresel dengeler içinde bölge ülkeleriyle ekonomi, teknoloji ve savunma alanındaki bağlarını güçlendirme çabalarının parçası olarak Vietnam'la da yakınlaşma arayışında. 20. yüzyılın ikinci yarısında yaklaşık 20 yıl süren Vietnam Savaşı'nın düşman tarafları olan iki ülkenin yeni yüzyılın hızla değişen jeopolitiğinde yeni bir evreye girdiği gözleniyor.